Lazım kimin aklına gelirdi ki üç kablodan koca tersane yanacak.
Öyle babaanne. Kaza diye boşa demiyorlar.
Kızlar kapı çalıyor.
Ben açarım. Siz rahat edin.
Ay kızlar bir göreceksiniz, adam nefes aldırmıyor ya. Sürekli bir asılmalar, bir sülmeler <clears throat> falan. Ne oha! Sonunda bu da oldu. Adam evi bastı ya.
Hoş geldin kayınço. Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş bulduk. Dede. Süreyya Bey dedeciğim, hoş geldiniz.
Yavrum.
Hoş geldiniz Süreyya Bey.
Hoş bulduk Toprak bir oğlum. Geçmiş olsun ziyaretine gelelim dedik.
Çok sağ olun. İyi ettiniz, eksik olmayın. Buyurun.
Hoş geldin.
Nasılsınız efendim?
Çok şükür iyiyim oğlum.
Yeşim. Ee, benim Meftune ablayı sıkıştırmam lazım.
Çok iyi ettin, çok.
Bence de. <clears throat> Aa, ben size bir kahve yapayım.
Zahmet etmeseydin kızım.
Aa, olur mu hiç öyle şey Süreyya Bey amcacığım? Ay zahmet ne demek? Hem zaten bir tek ben kaldım Meftune abladan o meşhur kahvenin dersini almayan.
Aa, Defne hiç olur mu? O kahve dersini almayan kahve yapıyorum demesin vallahi.
Vallahi bence de demesin. <laughs>
Sen de pek güzel kahve yaparsın Fındıka. Bu nereden çıktı?
Aa! <laughs> Ay babaanneciğim, bir insan hiçbir zaman ben oldum dememeli. Hep daha iyisini olmak için uğraşmalı. E daha iyisi de Meftune abladaysa demek ki.
Ay utandırıyorsunuz beni ama.
Ay.
E, e, madem öyle e, Defneciğim sana bir ders vereyim ben.
Ay buyurun.
Sen de benim kalbime mi tünel kazacaksın Laz kızı?
Ben sana metro hattı açacağım yolun arası.
Oo, çok sert oldu.
Şimdi Defneciğim, kullandığın su soğuk olacak.
Bu çok önemli bir püf noktası değil mi Meftun ablacığım?
Elbette.
Aa! Aa ya şu anda aklıma ne geldi? Senin bu kahvelerin var ya. İşte bunlar sayesinde Yeşim dağ evinde Toprak abimin gözüne girmişti biliyor musun Meftun ablacığım?
<laughs> Ya evet, Yeşim öyle bir şeyler söylemişti. E, Toprak dağ evini bastığı zaman değil mi? Hmm. Ay ama hepsi benim suçumdu. Toprak bize geldi. Yalın'la Yeşim'in dağ evinde çekilmiş çocukluk fotoğraflarını gördü. Ay ben de hüzünlenip anlatmaya başlayınca.
E, niye hüzünlendin ki?
Yalın için çok özel bir yer orası. Hmm. Sanki annesiyle olan tek bağ. Sanki annesi sadece orada yaşıyormuş gibi. Sanki annesinin köşkte hiçbir anısı yokmuş da tüm anıları oradaymış gibi. Kapatıyor evladım o zamanlar kendini. Ne bileyim, ay kıyamıyorum ben bu sıpaların hiçbirine. Ay düştü yine çenem. Hah, işte böyle köpükleri tek tek alacaksın.
Ay, sanki annesi orada yaşıyormuş gibi. İnanmıyorum. Kutu dağ evinde.
Bir şey mi dedin Defneciğim?
Yok yok, köpükleri çok güzel olmuş.
Ay. Aa.
Teşekkür ederim. Eline sağlık kızım.
Sağ ol kızım, ben su almayayım.
<clears throat> Bizim size bir haberimiz var. Nikah için gün aldık, bir ay sonra evleniyoruz.
Oldu sonunda. Aldı ki zilli gelin. Bir pulimiz oldu, bir de zilimiz oldu. Ne dedim ya Rabbim? Habibi kolonya getir bana, bayılayım.
Kayınço, evleniyorum lan. Kardeşim. Ya hadi ya. Evleniyorum oğlum. Fındık.
Çok sevindim.
Evleniyorum abi. Deniz. Kardeşim.
Yok mu şöyle başka bir şey?
Ben şimdi aşağıya eve ineyim. Bir şeyler var.
Kutu dağ evinde.
Emin misin?
Hı hı. Neredeyse eminim. Yeşim, dağ evine gitmemiz lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.